Evet arkadaşlar, bugün yine güzel bir bob kesim yapacağız. Arkalarda kısaltacağız. Önlerden fazla kısaltmayacağız. Ee, videoların daha çok gelmesi için takip ediyoruz, beğeni yapıyoruz. Arkadaşlar kesim için şöyle bir oval ayrım yapacağım. Şimdi burada hafif bir uzunluk yapacağız. Onun için bunu bu şekilde yukarı doğru kaldırıyorum.
Aa,
Arkadaşlar videolarımda düz makas niye vuruyorlar diye soruyorlar. Ee, ben burada tekniğini gösteriyorum. İsterseniz böyle kesin, isterseniz düz atın. Şimdi arkadaşlar bu uzunluğu bırakacağız. Uzunluğunu birazcık şöyle kısaltacağız.
bir kızım bir oğlum var ha.
Yani bu modelde isterseniz enseyi açabilirsiniz de ama müşterinin isteğine göre ensede birazcık uzunluğu kalmasını istiyor. Aynı şekilde bu şekilde ayırıyorum ben. İsterseniz daha çapraz da ayırabilirsiniz. O bu şekilde ayırdığınız zaman gerek kalmaz. Orta kısmından yine alıyorum. Bu tarafı da aynı şekilde bu tarafa doğru alıyorum. Pardon. Şimdi üst kısımlarını biraz daha yoğunlaştıracağımız için bu şekilde alıyorum.
Çok güzeldi var ya. Saçlarının eteğini genişliği öyleydi. Ben de bayılıyordum onun gibi aldırmaya. Ay bozdum, bozdum ya. Bozdum onu bitirdi.
Aynı şekilde.
Sen bizim okulda mısın kız? Sen kaça gidiyorsun?
Arkadaşlar dediğim gibi ister makas atışınız böyle dik dik olur.
Hangi şube?
İsterseniz düz kesim yaparsınız. O size bağlı. Ben burada sadece kesim tekniğini gösteriyorum.
Fatih öğretmen var ya, uzun boylu.
Atış tekniğini göstermiyorum. Yani orada yorumlara niye düz makas atıyorsunuz bilmem neyi demeyin.
Biliyorum şey.
Ben size burada kolay püf noktalarını gösteriyorum.
Tamam millet biliyorum, millet biliyorum. Şu an e, yer açıldı. He he. He he. He he tamam tamam. He.
O benim ortaokuldan bir arkadaşım. Ha, evet o evet ben burada ama sınıfına gelmedim. Ankara'da verdim.
Orta kısmımız bu. Ölçümüzü buradan alıyoruz. Buradaki saçımızı bu tarafa doğru kesiyoruz. Buradaki saçımızı da bu tarafa doğru kestiğimiz zaman düşüş rahat bir şekilde düşüş sağlar.
Öyle öyle güzel oluyor ya.
Aynı şekilde de burada modelimizi rahat bir şekilde fön çekerken bile rahat bir şekilde fön çekersiniz.
Kadınlar da. Benim oğlumun saç rengi de öyle. Benim borcum. Al bunu babana ver.
Bir de benim makas tutuşuma laf yapmışlar.
Yok aslında.
Laf eden arkadaşlar, videolarınızı çekin.
Hadi kolay gelsin, eline sağlık.
Bana da özel olarak atın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Sizin de makas tutuşlarınızı ben de görmek isterim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Burada kuyruk kısmı yaptık. Bunun üstünden katlarımızı veriyoruz. Güzel bir bob kesim yapıyoruz. Ön kısmından fazla almayacağımız için mümkün olduğu kadar böyle orta kısma doğru getiriyoruz. Ama gene de ucunu eşitlememiz lazım. O yüzden şöyle aldığımız zaman görüyorsunuz değil mi arkadaşlar düşüşü? Öne doğru katlı bir şekilde düşüş sağlıyoruz. Gene aynı şekilde bu kısmı böyle ortaya doğru alıyoruz. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Evet, aynı şekilde buradan da alıyoruz. Saç ayrımlarını mümkün olduğu kadar düzgün net çizgiler halinde ayırın.
Çekiyoruz. Bittiği yerden. Bakın saçı bıraktığım an görüyorsunuz katlı bir şekilde öne doğru uzuyor. Fön çekerken de bu kesimde rahat bir şekilde geçiş sağlayabilirsiniz. Öbür türlü arkasını küt yapıp önü uzun yaparsanız o kesim olmaz. Aynı şekilde ortaya doğru birleştiriyorum. Yani istersen böyle de kesebilirim. Yani kesim teknikleri bende çok. Ben sadece burada modelin düzgün çıkması için tekniğimi sunarım. Makas atışını size kalmış arkadaşlar. İsteyen istediği gibi atabilir. Uzunlu kısalı atar, düz atar, çapraz atar. Böyle böyle atar. Böyle böyle atar. O size kalmış. Ben burada bu modeli daha kolay nasıl kesebilirsiniz tekniğini veriyorum. Çünkü birazcık çok kızıyorum orada öyle abuk subuk yazan arkadaşlara. Ücretsiz bilgi paylaşımı yapıyoruz arkadaşlar. Bir kesim eğitimi alsanız kişiye özel üç bin beş binden aşağı kesim eğitimi alamazsınız. Ve aldığınızda bu şekilde anlatım yapılmaz. Kestikten sonra hafif böyle kaldırın arkadaşlar. Böyle böyle işlem yapabilirsiniz. Bakın taradığım zaman kısadan uzuna doğru gider. Mümkün olduğunda saçı ayrım yaparken düz ayırın. Eğer böyle yamuklu yamuklu ayırırsanız saç hiçbir şekilde hakim olamazsınız. Bu şekilde. Kontrol sizde olacak, saçta değil.
Ben inceltme işini fön çektikten sonra daha net görüyorum. Ne taraflarda dolgunluk varsa o taraflarda rötuşlar yapıyorum. Evet, önüne kat ister misiniz? Şimdi kurutacağız, fönünü çekeceğiz. Sonucunu size fönlü haliyle inceltirken de fönünü çekeceğiz.
Paylaşacağız.
Teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, fönümüzü çektik. Şimdi sıra geldi inceltmesine. Ee, bu saçlarda genelde inceltirseniz daha güzel olur. Daha dolgun, daha düşüşte şey durur. Bu modelimizi gösterelim. İnceltmeden halini. İnceldikten sonra bakalım. Tamam. Bu kısımları arkadaşlar böyle inceltiyoruz. Çünkü uzunluğu kısalı yapacağız. Ondan sonra ben her zaman saçı ortadan ikiye ayırırım. İlk önce bir tarafı inceltirim, sonra öbür tarafı inceltirim. İnceltme yaparken de saçı böyle alırım. İster böyle arkadaşlar, ister böyle. Yukarı kaldırarak incelttiğiniz zaman uçlardaki o makas izleri gider. Ya da arkadaşlar saçı gene böyle çapraz alırsınız. Çapraz aldığınız zaman uç kısımlarına böyle çapraz inceltme yapabilirsiniz. Aynı şekilde çapraz alırsınız. Genelde ben böyle modellerde bu şekilde inceltiyorum, çapraz alarak. Tarağımı da bu şekilde koyuyorum. Bu şekilde inceltmemi yapmış oluyoruz. Arkadaşlar saçlara kesinlikle ve kesinlikle diplerden inceltme yapmayın. Müşteriniz bile isterse yapmayın. Çünkü kabarıklığını daha çok veriyorsunuz. Saçın dibini inceltme yaparaktan saçın azalmasını sağlayamazsınız. O saç bir hafta sonra, iki hafta sonra uzadığı zaman daha çok kabaracak.
Bu şekilde koyuyorum. Gene aynı şekilde arkaya doğru alıyorum. Uç kısımlarına inceltmemi yapıyorum. İnceltmemi yaptığım zaman düşüşü görüyorsunuz. <clears throat> Bakın çok ufak hareketler. Müşterimiz burada sivri sivri istiyor yani. Tepe kısmına yine gelince aynı şekilde alıyorum. Yine aynı şekilde inceltmemi yapıyorum. Evet, görüyorsunuz. Uçlar çok güzel bir şekilde sağlanıyor. Ön kısmında gelince de bu şekilde kaldırıyorum. Gene aynı şekilde. Gene geriye doğru. Hop. Düşüş gördünüz. Aynı şekilde alıyorsun gene geriye doğru. İsterseniz böyle de yapabilirsiniz. Bazı bölgelerine. Evet. Düşüşü gördünüz. Şekil A'daki gibi. O tarafı koydum. Şimdi bu tarafa aynı şekilde tarak alıyorum. Saçımı yukarı doğru kaldırarak kesiyorum. Makası kaydırarak uzunlu kısalı hareketler yapıyoruz orada. Aynı şekilde. Saçımızı yine aynı şekilde kaldırıyoruz. Böyle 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 inceltiyoruz. Arkadaşlar biz burada teknik bilgi veriyoruz. Bilginiz olsun, yine hatırlatıyorum. Yani hiçbir şekilde ben güzel saç keserim, ben güzel fön çekerim havası değil. Burada sadece teknik bilgimizi veririz. Üstüne de siz koyarsınız. Güzel bir sonuç ortaya çıkarsınız. Saçı gene geriye doğru alırım. Kimisi düz makasla da yapabilir. Ara makasıyla da yapabilir. Yani her şeyle de yapabilirsiniz. Kimisi oradan yorumlara yazmış. Ara makası mı kullanıyorsunuz? Kullanabilirsiniz de, kullanmayabilirsiniz de.
Yani bütün teknikler bende mevcuttur. İstersen normal makas alırsın arkadaş. Tık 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 yaparsın. İstersen eple makasıyla da yaparsın. Yani bütün teknik sistemleri bende var. Ben burada sadece sizin daha kolay ve güzel sonuçlar elde etmeniz için tekniğini veriyorum. Yani makas atış tarzı size kalmış. İster düz kesersin, ister uzunlu kısalı kesersin, istersen usturayla kesersin, fark etmez. Aynı şekilde teknik olarak bu şekilde yaptığınız zaman, ben inceltme yaparken sadece uç kısımlarını inceltirim. Çünkü orada da o makas izlerimi kapatmak için ve düşüşlerini daha doğal sağlamak için.
Beyaz poşet nerede? Aslının mavi odasında. Askıda. Askı dedim. Askıda. Askı.
Buradan da bu şekilde tutarım. Gene aynı şekilde. Tabi bu işlemi yaparken incelmiş olan yerlere fazla inceltme yapmıyoruz. Evet arkadaşlar, kesimimiz bitmiştir. İnceltmemiz de bitmiştir. Bir fönle şöyle bir dağıtalım. Evet, buradaki şekli gördünüz. Tutarak böyle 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 böyle.
Evet arkadaşlar, saçımızın bitiş hali hemen şöyle göstereyim ben bir. Alayım ben. Evet. Saçımızı görüyorsunuz.
Geçmiş olsun sana da.
Alt kısımlar. Düşüşleri görüyorsunuz.
Süpersin.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Eline sağlık.
Takipte kalın. Yorumlar yapın. Bol bol beğeniler. Görüşmek üzere.